Çocuklar bu terlikleri kullanıyor mu? Onları hep çıkartın. Tehlikeli olabilir. Neden hastalandığınız veya çocuklarınız neden erkenden bazı hastalıklara yakalandığını çoğu zaman anlamak mümkün olmayabiliyor. Yiyip içtiğiniz kaplardan antibakteriyel sabunlara, bazı diş dolgularından böcek yok etmeye yarayan püskürtmeli ürünlere, evimizdeki nem oranından çatı sızıntılarına kadar her şey sağlığa zararlı gelebiliyor. Bu videoda özellikle çocuklar için bir hayli tehlikeli olan günlük eşyalara bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 8 numara Diş macunu. Diş fırçalayan küçük çocuklar genelde macunu yutuyor. Yüksek dozda flor, kansere ve zeka geriliğine neden olabilir. 5-6 yaş öncesi çocuklara macun kullandırtmamak gerekiyor. Diş macunlarının içinde sodyum florür adı verilen zehirli bir kimyasalın çocukların gelişimine zarar verdiği gibi bağışıklık sistemini de çökertiyor. 7 numara Naftalin. Kumaşları ve halıları güveden korumak için sıklıkla naftalin kullanılır. Ancak naftalin çoğunlukla ciltle birlikte gözde tahriş yapar ve ayrıca karaciğere zarar verir. Bu nedenle bu ilaçları kullanırken başta bebek ve çocuklar olmak üzere tüm aile bireylerinin yerle temas etmemesi gerekiyor. 6 numara Temizleyiciler. İçlerinde amonyak bulunduran çamaşır sularıyla yapılan temizliğin ardından o alanda kalmak ve kokuyu solumak özellikle gözlerde, ciltte ve akciğerde tahrişe sebep olur. Aynı zamanda tuvalet temizliğinde kullanılan tuz ruhu gibi ürünlerde bulunan hidroklorik asit sebebiyle de oluşan duman ciltte ve iç organlarda tahrişe ve yanmaya neden olabilmektedir. Bu ürünler ile temastan ve solumaktan tüm aile bireylerinin kaçınması gerekli. 5 numara Piller. Kullanılan pilleri ulu ortada bırakmayın. Akan pillerden sızan jelimsi sıvının içinde bulunan sülfürik asit cildi yakan, göze zarar veren tehlikeli bir kimyasal. Ayrıca pilin iç yapısında bulunan kurşun da zehirli, ağır bir metal. Oyuncaklarda ve teknolojik aletlerde unutulan eski piller çocukların eline kolaylıkla geçebilir. Bu nedenle eski pilleri evlerden ve çocuklardan uzak tutun. 4 numara Para. Hayatımızın bir parçası olan kağıt ve bozuk paralar dışkı yoluyla çıkıp ağız yoluyla bulaşabilen bütün mikropları barındırıyor. Bundan en çok etkilenen ise çocuklar oluyor. Para sayarken parmakların tükürükle ıslatılması asıl tehlikeleri gözler önüne seriyor. Çocukların paraları ağızlarına götürme alışkanlığının engellenmesi, iyi bir hijyen eğitiminden geçirilmesi ve özellikle paraları kirli kabul edip kullandıktan sonra ev temizliği yapmayı öğrenmeleri gerekiyor. 3 numara Ev spreyi. Güzel koku veren ev spreylerinin çoğunun içinde salgı bozar ve kanser yapar maddeler bulunuyor. Çoğu oda kokusu aslında kokunun kaynağını ortadan kaldırmaz. Sadece kötü kokuyu içeriğindeki güzel kokular ile maskeler. Oda deodorantları da parfümlü olabilir ama aslen kötü kokuyu emen maddeler yoluyla uzaklaştırırlar. 2 numara Kimyasal sabun.
Günlük hayatımızın vazgeçilmez ürünü sabunlardır. Bu sabunların bir kısmı kimyasal yollarla üretilir, bir kısmı da doğal yollarla üretilir. Özellikle kimyasal yollarla üretilen sabunun zararları oldukça fazladır. Gelişim çağındaki çocukların hormonlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Genelde çocuklarda egzama ve alerjiye neden olabilir. Bazı sabunlar kansere neden olabilir. Klorla birleştiğinde kanserojen maddeye neden olmaktalar. 1 numara Plastik terlik. Yaz aylarının vazgeçilmezi olan plastik terliklerin sağlık açısından bazı riskleri var. Almanya'daki araştırmanın sonucuna göre plastik terliklerde kanserojen maddenin olduğu ortaya çıkmıştır. Bu terliklerde yüksek oranda cilt üzerinden vücuda alınabilecek kimyasal maddeler içeriyor. Terliklerde tespit edilen en tehlikeli kimyasal ise polisiklik aromatik hidrokarbon adı verilen madde. PAH kanserojen olarak biliniyor. Uzmanlar bu tehlikeye karşı plastik terliklerin çorapla giyilmesi tavsiyesinde bulunuyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.